Buluşturmuş olacağız.
Kadına yönelik şiddet ve istismar olaylarının önüne geçmek ve farkındalık yaratmak için kolları sıvayan İzmir'in Karşıyaka Belediyesi alkışa layık çalışmalar yapıyor. İlçedeki yüzlerce ihtiyaç sahibi kadına insan hakları ve hukuk eğitimi veriliyor. Dersler bittiğinde kadınlar yasal hakları için örgütlenecek.
Madde 3. Yaşam, özgürlük ve kişisel güvenlik her insanın hakkıdır.
Karşıyaka Belediyesi mahalle merkezleri ve kadın kooperatifindeki 200'e yakın kadına insan hakları ve yasal gereksinimleri hakkında eğitimler vermeye başladı. Büyük ilgi gören eğitimler yasaların kadınların yaşamlarını nasıl şekillendirdiği konusunda bilinçlenmelerine katkı sağlayacak. 16 hafta sürecek eğitimler sonunda katılımcılara sertifika verilecek. Her bir kadın kendi kişisel haklarını savunabilir hale gelecek. Kadınlar insan haklarının ihlali durumlarında toplumun ve devletin bu haklara daha saygılı olmasını sağlamak ve çözümler geliştirmek için toplumsal eyleme teşvik edilecek ve kadınların günlük yaşamda yasal haklarının korunması ve uygulanması desteklenecek, örgütlenmeleri sağlanacak.
Bebekler alıp erkeklere arabalar alıyorduk.
İzmir Güzelbahçe'de yaşayan